20 Ekim 2021 tarihinde Bursa Mudanya Aydınpınar köyünde
Aydınpınar Köyü. Resul Gürün.
uygulamaya başladığımız Resul amcamızın bahçesindeyiz. Bahçemize yine kontrollere geldiğimizde zeytinlerimiz taneleri gayet güzel yerleşmeye başlamışlar. Kararmaya başlamış, olgunlaşmaya başlamışlar.
Olgunlaştı zaten, başlamış da.
Evet, gayet güzel kararmışlar. Resul amca, merhabalar, kolay gelsin.
Öyle. Merhabalar, iyi günler.
Sizinle tekrar bahçenizi kontrollere geldiğimizde gayet güzel sonuçlar alınmaya başlanmış.
Evet.
Bu yıl sizinle birlikte 3. uygulamayı yaptık bu bahçede. Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz? Yanımızda da Habib arkadaşımız var aynı köyden. Merhabalar Habib Bey.
Merhaba Ruhi Bey.
Ya görüşlerimizi abi alırız. Bir ilk deneme yapıyoruz zaten. Denemek için kullandık. Ve memnunum yani. Bir iki parça yerimde denedim ben bunu. Ve çok güzel şu anda. Herhalde bundan sonra da bu güzellik devam edecek. Öbür yerlerime de kullanacağım.
Gayet güzel tane
Gayet iyi. Yaprak dökümü yok. Mantar yok.
Mantar yok.
yok, yok, yok. Halkalı leke yok.
Abi önemli ama yani.
Halkalı leke hiç yok. Kara hastalığı yok ediyor. Ballıcayı falan.
Yok. Hiçbir şey kalmamış. Gayet verim de güzel.
Kılıçbayır'da vardı. Onlara biraz da fazla attım.
Allah Allah.
Gittim usu bıraktım biraz. Attık. Gittim baktım şimdi bir şey kalmış kupkuru.
Abi seyrek yerlerde sap dibi dökümü de yok yani. Böyle bir
Yok.
Ya yok abicim baksana düşmüyor.
kök bir döküm yok.
Yok.
Zeytin dökülmüyor da.
Sürgünlerini kontrol ettiğimizde Resul amca gayet güzel, çok güzel sürgün atmış.
10-15 santim sürgü var. Bazı yerlerde 20 santim.
Çok güzel sürgün atmış. Evet arkadaş, bak ağacın neşesi bu şekilde.
Çek şeydi ya şu çok olan şu zeytin.
Hepsi var. Hepsi çok güzel.
Şu aşağıdaki bak büyük ağaçları çek.
Diğer ağaçlarımızı, bütün ağaçlarımızı çekelim. Yani hepsi,
Ya gel bir yerde değil, gez böyle karşına bak. Şimdi şu ağaçlar falan uzaktan daha iyi olabilir.
evet.
Daha iyi görünüyor çünkü.
Şu şekilde baktığımızda iç sürgünler de taze sürgünlerimizde filiz güvesinde Resul amca, filiz güvesinden bir sorun yaşadın mı bu KAOLENİ marka kili kullanarak başladığında?
Hiçbir sorun yaşamadım güvede. Hiç de zehir atmadım bunu kullandıktan sonra. Ha, kimyasal şu anda hiçbir şey atmadım Mayıs'tan sonra. Mayıs'ta kullandık galiba bunu.
Allah emeğinin karşılıklarını inşallah verir. Hasadın gayet güzel olacak.
İnşallah. Bak işte bir ümidimiz o. Hem ekonomik olacak hem güzel olacak. Bir de o var.
Evet, evet.
Hem ağaçları kimyasaldan kurtaracağız. Zehirlendik be ya.
Yıllarca zehir yedik. Doğru söylüyorsun.
Öyle abi ya. Hala yiyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Ve de fayda da görmüyorduk yani Ruhi.
Ve parası <clears throat>
Fayda da görmüyorduk yani.
Doğru söylüyorsun.
Hem zehir atıyorduk.
Doğru söylüyorsunuz.
parayı veriyoruz zenginlere, Amerika'ya gidiyor.
Yani.
Başka bir şey olmuyor.
Doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, burada <clears throat> yayınımıza son verirken KAOLENİ doğal kaolin kili ve katkılı gülleci bulamacı sonuçlarını sizlerle paylaştık. İyi günler, hayırlı hasatlar diliyoruz.